Peki ikizleri ne bekliyor? İkizler ve yükselen ikizler.
Evet. Ya benim de yükselenim ikizler biliyorsun. Yani nereden başlayacağımı bilemiyorum. Şimdi yılın ilk altı ayı bir kere çok zenginler. Hani böyle başlıyor.
Harika.
<laughs> Yılın en para kazanan burçlarından biri zaten iki bin yirmi beşten uzanıyor bu. Gerek kendi kazançları, gerek aileleri ya da sevdikleri tarafından gelen destekler var. Onlar iki iki buçuk yıldır kariyer anlamında bir şeyleri çok ciddiyeleştirmek, sorumluluk almak, yoğun çalışmak durumunda kaldılar ve hep biraz ne oldu biliyor musun? Ben kendimde de etrafımda da onu gözlemliyorum. Yapıyorsun, yapıyorsun, Neptün de orada ama bir şekilde tam o idealine ulaşamıyorsun Satürn ve Neptün'le birlikte. Normalde Neptünsüz olsa Satürn onu orada verirdi. Yani e, bu emeğin karşılığını Satürn aslında bırakmaz ama Neptün de hep bir böyle şey yapıyor.
Gecikme mi var?
Hayır yani bulanıklık getiriyor. Ama işte iki bin yirmi altı o bulanıklığın çok dağılacağını söyleyebilirim. O anlamda müthiş müthiş müthiş.
Ha, çok güzel. Berraklaşıyor ikizler.
Evet ve geleceklerini inşa ediyorlar. Yani iki buçuk yıldır ne üzerine çalıştılarsa, iş hayatlarında ne yapmak istiyorlarsa artık bu anlamda bunu alıp kazanca dökmek, artık geleceklerini bu konuda inşa etmekle de çok ilgili bir dönem olacak. Ondan sonrasında on yedi Şubat'ta Kova burcunda bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulması da mesela işte medya sektöründeyseniz, yayıncılık, inançlar, akademik konular, bu alandaysanız mesela yine sosyal medya, medya çok hızlandıracak. Burayı da çok güzel hale getirecek. Sonrasında aslında Nisan ayı itibariyle Uranüs ikizlere geçiyor ve artık <laughs> yani orada artık durdurulamaz bir şey başlıyor. yedi sekiz yıllık bir kimlik değişimi, çok hızlı değişimler.
Aa, süper.
Evet, yani bu Uranüs sürpriz demektir.
yedi sekiz yıl sürecek o değişim.
Evet evet. Uranüs sürpriz demektir. O yüzden böyle kendini sıfırdan inşa etmek ve sürprizlerle gelmektir. Tabii Uranüs kontrolsüz de bir burç. Yani beklenmeyeni beklederiz. O yüzden hani mesela şu an konuştuklarımı sana daha önce söylemiştim. Uranüs'le ilgili tahmin ve öngörü yapmak çok kolay değildir diye.
Evet.
O yüzden ikizler ve yükselen ikizler için önümüzdeki yedi sekiz senelik süreçte hani neler olabileceğini kişisel haritalara bakmadan da çok net söylemek aslında mümkün. Orada bile bazen anlayamayabiliriz yani. on beş Haziran'da onların hayatında bir yeni ayla birlikte yenilik enerjisi var. E, onların yeni ayı gerçekleşiyor. Yılın ikinci altı ayında hayatlarında kardeşleri, kardeşlerin hayatındaki gelişmeler onları birazcık daha ilgilendirebilir. Kardeşleri evlenebilir. E, bu arada benim kardeşim evlenecek de. <laughs> Diyor kesin burada bu olacak falan diyorum. İkizler ve yükselen ikizler için böyle bir şey var çünkü. Yani. Bir taraftan da burası tabii yani şeyi de gösteriyor. Hareket halinde olmak, iletişim içinde olmak, çok seyahat etmek. Mesela bence yılın, zaten ikizler yay çok sever ama bu yıl ikizler Eylül ayına geldiğimiz yani Ağustos'un sonundaki ay tutulması kariyer anlamındaki son kariyer, evlilik, statü son bir değişim yapıyor.
Evet.
Yani bu anlamda da bir bombayla böyle şeye sonbahara girecekler. Boşanmak, evlilik, statü değişimi yani soyadı değişimi ya da önemli bir kariyersel değişim de olabilir.
Hı hı.